Alkamed 5500 metrekare alanda 2.200 metrekare kapalı alanıyla sizlere hizmet vermekten gurur duyuyor. Inditex onaylı 5 yıldır Inditex grubuna kesintisiz hizmet sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. 220 uzman çalışanımızla kalite ve güveni bir arada sunarak sektördeki en iyi deneyimi sağlamayı hedefliyoruz. Alkamed, yenilikçi çözümleri ve müşteri odaklı yaklaşımıyla her zaman yanınızda. Alkamed, gücünüzü artıran, güveninizi tazeleyen partneriniz.